Evet arkadaşlar, birazcık bekledik, takipçilerimiz gelmeye başlamışlar bu arada. 128 tane, 129 tane şu an takipçi ulaştığımızda sizler de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Twitter'da yine güncel takipçi kazanma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğiz. Mayıs ayının en güncel yönteminden sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda ekranda bakın hiçbir şekilde takipçisi olmayan bir sayfamız bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Bu sayfamızı bugün sizlerle beraber takipçi göndereceğiz ve sizler de bu video sayesinde en güvenilir yerden en güvenilir şekilde takipçiler kazanabileceksiniz ve bunu elimizden geldiğince sizlere kanıtlı bir şekilde göstermeye çalışacağız. Şimdi biz videolarımızda genel olarak sizlerden seçim yapıyoruz arkadaşlar. Bu hesap da yine bizim takipçimizin hesabı. Bakın sosyal medya bölümünde biz Twitter bölümünde açmıştık. Buradan kendisi hesabını göndermiş arkadaşlar, takipçi istemiş. Biz de bugün hesabını seçtik. Bugün ona takipçi göndereceğiz. Sizler de sunucumuza katılarak sosyal medya bölümlerinden hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz, yardımlaşabilirsiniz, abone kazanabilirsiniz, görev ve etkinlik yaparak bizlerden ödüller kazanabilirsiniz. Sunucu linklerimiz yorumlarda arkadaşlar, kendinize bakabilirsiniz. Bugün ise arkadaşlar biz hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Aynı şey sadece Twitter için değil, bütün sosyal medya platformlardaki hesaplarınızı, oyunlardaki hesaplarınızı ve uygulamalardaki hesaplarınızı da yine bu site sayesinde geliştirebiliyorsunuz. Mesela bakın PUBG Mobile'de birçok hizmet bulunmakta. Canva'da hizmet varmış. Instagram'da, Windows'ta bile hizmet var arkadaşlar. Yani kısacası aradığınız bütün sanal ürünlerin hepsini bu site içerisinden bulabilirsiniz diyebiliriz. O yüzden biz bu sitenin linklerini de aynı şekilde yorumlar kısmına koyacağız. Sizler de yorumlar kısmından bu siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Hesap.com.tr'ye geldiğinizde arkadaşlar ilk olarak sosyal medya bölümüne tıklıyoruz ve buradan direkt olarak Twitter bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın Twitter'la alakalı da aradığımız her şey burada bulunmakta. Ki zaten sol tarafta kategori kısımları bulunmakta. Burada mesela arkadaşlar Twitter'la alakalı şeyler varmış mesela. Hesaplar, Twitter hesapları, takipçiler, beğeniler, retweetler, izlenmeler, görüntülenmeler, yorumlar ve anket oylarına kadar arkadaşlar birçok Twitter kategorileri burada bulunmaktaymış. Bizim burada yapmamız gereken tabii ki de takipçi kısmına tıklamak olacak. Buraya seçtik arkadaşlar. Şimdi burada ise yine takipçi kategorileri karşımıza çıktı. 1000 takipçi, 5000 takipçi, 2000 takipçi, 250 takipçi şeklinde, 100 takipçi, 10.000 takipçi şeklinde farklı farklı yine takipçi ilanları da bulunmaktaymış. Biz buradan arkadaşlar hangisinden gönderelim? Çok bir şey atmamıza gerek yok aslında. En düşüklerden bir tanesini gönderebiliriz. Şurada mesela arkadaşlar 250 takipçi varmış ve çok satıyormuş bu arada. Bundan gönderelim arkadaşlar takipçimize. Anlık bir şekilde takipçi kazanabiliyormuşuz arkadaşlar. 30.000 üzerinde başarılı satış yapmış ve en ucuz en güvenilir diyorlarmış arkadaşlar. Burada da ilanımızın açıklamaları var. Bunları okumadan asla satın alma işlemleri gerçekleştirmeyin çünkü önemli. Bizlere 30 günde garanti veriyormuş. Bu da oldukça iyi arkadaşlar. Otomatik teslimat olduğu için sipariş verdiğimiz anda mağazaya iletilecek ve gelme işlemi daha hızlı olacak. Güvenilir satıcı olduğu için de arkadaşlar kesinlikle herhangi bir güven sıkıntısı yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey Twitter kullanıcı adımızın tamamını şöyle kopyalamak olacak. Ben de kopyaladım. Geliyorum, satın al diyorum.
Onaylıyorum diyorum. Linkimi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar ve evet satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda başarılı bir şekilde Hesap.com.tr sitesi içerisinde alışverişimi yapmış durumdayım ve oldukça iyi bir fiyatı da aldık diyebiliriz aslında. Artık 16 TL 250 tane takipçi kazanacağız. Zaten bunları da sizlerle beraber mutlaka kontrol etmeye çalışacağız arkadaşlar. Sipariş verme aşamamız yani kısacası bu şekildeydi ve otomatik teslimat olduğu için bakın mağazaya iletildiğinde buradan görebiliyorsunuz. Bizler burada detaylı bir şekilde bilgi de alabiliyoruz arkadaşlar. Hatta istersek satıcı ile bile iletişime geçebiliyoruz. Mesaj kısmından satıcı ile konuşabiliriz arkadaşlar. Ya da herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak canlı destek bölümünden ulaşabiliriz. Yani site içerisinde bol bol iletişim kısımları da var. Bunları kullanabilirsiniz tabii ki de arkadaşlar. İstediğiniz gibi kullanım yapabiliyorsunuz bunlarda. Ekstra olarak site içerisinde ilan ekleyebiliyorsunuz. Mağaza bile açabilirsiniz. Bakın mağazalar kısmına geldiğinde burada mağaza başvurusu yapabiliyorsunuz tabii ki de. Site içerisinde satış yapmak isteyen arkadaşlar varsa direkt mağaza başvurusu yapabilirler. Ve buradan arkadaşlar ilan kısmına geldiğinizde istediğiniz gibi ilanlarınızı siteye ekleyip bunlardan bedava para kazanabilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar ürününüzü istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz ve ürününüzü satış yaptıktan sonra ister site içerisinde kullanabilirsiniz kazandığınız parayı, isterseniz para çek özelliğini kullanarak kazandığınız parayı banka hesabınıza da çekebilmektesiniz. Bu gibi işlemlerin hepsi Hesap.com.tr sitesinde yapılmakta. Ekstra olarak arkadaşlar dediğimiz gibi bütün oyunlarda hizmet bulunmakta. Zaten oyun kategorileri de burada bulunmakta. Hatta direkt kategoriler bölümünden de aratabilirsiniz bunları. Bunlar da önemli. Çekilişler kısmına bakalım. Burada neredeyse arkadaşlar her gün yeni yeni çekilişler eklenmekte. Sizler de bu çekilişlere mutlaka katılım sağlayın. Sizlere ücretsiz ödüller dağıtılıyor arkadaşlar. Mesela en son çekiliş varmış. 800.000 TL değerinde ödül veriyorlarmış. Buna mutlaka katılın arkadaşlar. Daha bitmesi 4 ay var bunun. Onun haricinde farklı farklı yine çekilişler var. Bunlara mutlaka katılın arkadaşlar. Genel olarak özetimiz bu şekildeydi. Hala da merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz size destek olmaya çalışacağız arkadaşlar. Hesabımıza bakalım, herhangi bir gelen bir şey var mı? Şu anda yok. Birazcık daha bekleyelim. Daha sonra tekrardan kontrol edelim. Evet arkadaşlar birazcık bekledik. Takipçilerimiz gelmeye başlamışlar bu arada. 128 tane 129 tane şu an takipçi ulaştığımızda sizler de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 128 kişi olmamız lazım. Aynen şu anda buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Takipçilerimizin birkaçı şu anda gelmeye başlamış. Daha da gelmeye devam edecek. Bunu sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınız için yapabiliyorsunuz ve hepsini geliştirebiliyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.